Ya öyle bakıp bakıp durma, utandırma beni.
Alışamadım.
Alışma zaten.
Niye? Bir daha tutmayacağım mı?
Ondan değil. Sonra alışırsın, ne güzel bir şey olduğunu unutursun.
Unutmam. İnsan bu kadar mutlu olduğu anı hiç unutur mu?
Çok mu mutlusun?
Sen değil misin?
Mutluyum.
Sen ilk ne zaman anladın?
Havaalanında kemanı ilk aldığında.
Yuh! Orada daha ben anlamamıştım.
Ha, anlamamıştım.
İlk görüşte beğendim tabii. Artistik yapmayayım. Ama öyle bayılmamıştım.
Ha, bayılmadın yani.
Tamam tamam bayıldım. Çenem aşağı düştü. <laughs> Aklım gitti hatta.
O yüzden kemanı kaputun üstünde unuttun. Tam burada inekler çiğnedi.
Ama al dedim sana onu oradan.
Şuna bak ya. Hala aynı savunma bitmedi. Sana bakmaktan elim ayağıma dolaştı demiyor da.
Dolaştı. Tabii de. Ama al dedim, hatırlıyorum.
Tamam kelebek al dedin. Peki sen ne zaman anladın?
Neyi?
Yani işte benim de.
İşte senin de ne?
Kelebek illa söyletecek misin?
Neyi?
İşte bunu.
Ben hala anlamadım.
Şimdi anladın mı?
Hı hı.
Tamam o zaman. Sen otur biraz düşün, anlarsın. Hadi artık.
Ya ne oldu, gitme.
Görürler.
Görsünler ne olacak?
Yavaş biraz.
Neye yavaş?
Ya olmaz öyle.
Tamam. Su.
Gitti bizim kelebek. Geldi bu kelebek.
Ne oldu? Yanlış mı yaptım?
Yanlış yapmadım.
Niye öyle söyledin o zaman?
Kafam karışık biraz. Bırak sadece bunun mutluluğuyla uyuyayım, olur mu?
Mutluyum lan. Allah mutluyum. Şu an 1000 gofret yemiş kadar mutluyum.
Ah be. Çok şükür. Mutluyum ya. Vallahi çok mutluyum. Aa Aslı. Vardı mı kız?
Ateşle öpüştük.
Ne?
Ateşle öpüştük.
Neyi bölüştünüz Aslı?
Kelebek ya of. Öpüştük.
Ne diyorsun sen ya? Yanaktan mı?
Uf, ben çok yanlış bir insanı aramışım ya. Bunu şimdi fark ediyorum.
Vay be, kardeşlerime bak sen.
Nasıl ya? Şaşırmadın mı?
Yo, biz bunu aylardır bekliyoruz.
Siz kimsiniz?
Asatçı derler bize, sizi sevenler.
Ya dalga geçmesene.
Çok mutlu oldum kız. Vallahi bak mutluydum zaten, şimdi bunu duydum daha da mutlu oldum. Sonu yok Aslı.
Sana ne oldu?
Su elimi tuttu.
Hadi canım. Nasıl oldu ya? O normal tutmuştur senin eline.
Yo, bayağı bildiğin tuttu.
Nasıl bayağı?
Böyle. Parmaklarımı parmaklarının arasına geçirerek. Yani öyle sadece avucuna gibi değil.
Oo, bitmiş o iş o zaman.
E ben ne diyorum Aslı?
Vay be.
Şş, ateş duymasın ha. Zaten suyun ödü patlıyor.
Ya söyler miyim hiç?
Aman Aslı.
Tamam.
Bana bak. Mehmet Başkan'la konuşalım da böyle toplumun iki olayına girelim, ne dersin?
Oha.